Bir adam sen ya. Oğlum neyin tribinden sen konuşsana. Konuş ama sakın öyle troll murol tarzı konuşmuyor sana direkt. Öyle güzel bir şekilde konuş.
Hatırladın mı beni?
Şimdi senin Instagram'da ismin nedir?
Cafingo. Cafer benim ismim.
Cafingo. Ne?
Cafingo aynen.
Kaç tane o var? Tam kullanıcı adını söyle.
Bir tane bir sürü var da benim değil onlar. Cafingo 61 benim kendi bin takipçili hesap benim.
Sadece Cafingo 61. Doğru mu?
Aynen.
Tamam bekle. Oğlum silmişsin mesajı.
Ne mesajı?
Bana bir mesaj atmıştın. Silmişsin.
Çünkü sen benim anama küfür ettin abi. Sen o gün alkollüydün yanlış anlam.
Nerede anana küfür atmıştım?
Beni dinle beni.
Söyle seni dile.
Bak ben artık susmayacağım. Yemin ediyorum Ataberk Doğan da benimle alay geçti. Artık ben tam burama kadar geldi abi.
Oğlum baba uzatma konuyu uzatma yok.
Ben milletin
Nerede küfür atmıştım?
uzatmıyorum abi. Sadece soruyorum niye? Niye ama sen bana niye rezil?
Lan oğlum bir söylesene.
Sen bana niye rezil diyorsun? Sen bana niye rezil diyorsun? Tam rezillik yaparım seni.
Lan oğlum bir söylesene, bir söylesene. Ulan ne küfürü sen geri zekalı sen. Ulan ne iş abi sen neycisin sen? Biz seni insandan saydık. Seni bir gün yolda gördüm değil mi?
Hı, evet.
Seni aldım yanıma, seni öptüm. Dedim ki ey güzel kardeşim, kendini insanların yanında maşa olarak kullanıp bir komiklik yaptığını sanıyorsun. Öyle değil. Bak dedim, senin yapabileceğin o kadar güzel mizahlar var. Sana 10 defa örnek verdim. Seni senin alnından öptüm. Sana hırsı verip sen en iyisini yapabilirsin deyip seni öpüp Beşiktaş'ta gönderdim. Ben sana bugün sen iki kelimenden biri ise abi ben seni tanıyorum. Abi ben seni tanıyorum. Abi ben seni tanıyorum. Ben ise dedim kardeşim benim tanıyıp tanımaman değil. Senin bu işi bundan sonra ne kadar güzel yapıp ekmeğini bundan sonra kazanman lazım bu işte. Dedim sen dedin ki abi ben kazanamıyorum. Şunu yapamıyorum. Bunu yapamıyorum. Dedim ki en iyisini yapacaksın. Önce kendine şuraya inan deyip seni alnından öpüp gönderince bu senin Anana mı küfür atılmış oluyor? Anlamadım.
Sen o gün bak ben tam uzatmaya gerek yok abi eyvallah. Ama ben bir şey tamam ben yine
Bu kelimelerin her birini sana söyledim söylemedim. Bir şerefin namusun eğer anan bacın sahibiysen bile bu dünyada ben aynı şekilde çok şükür sahibiyim. Lan oğlum sen bu cümleleri kullanan adam senin ne zaman anana küfür atmış?
sen böyle millete diyorsan Kürt orospu çocuğudur, Kürt sizin ananızı bacını sikiyorsa diyorsan bil ki sen bu lafı da demişsindir. Ben o gün bak %100 eminim.
Kürt orospu çocuğu değil.
Bak
Kürt Kürt'e küfür atanın anasını bacısını siker. Ben bu lafın arkasındayım. Ben bu lafı da söylememişim.
tamam abi Allah'a emanet.
E sen geri zekalıysan. Demek ki sen anana laf ettirmek ister. Ulan oğlum biz insanın anasına küfür atar mıyız? Sen salak mısın? Bir şeyin yok.
Allah'a emanet abi.
Hani eyvallah tamam oğlum bak arayaydın beni ya da yazaydın. Abi diyeydim böyle bir muhabbetle geleceğim yayın yükselsin. Ben hepsini sana gönderirim. Bizim bütün chat'teki gidin onun chatine. Gidin onun chatine. Gidin onun chatine. Yazın şöyle yapın. Rafingo adamdır deyin. Ya güzel çocuk küçüktür. Bak ben bugün yemeği çok yedim. Karnım ağrıyor ya. Var ya üf. Ya benim şöyle söyleyeyim. Algı yaratmaya çalışıyorlar. Ben anamla bak benim anam bacım benim şerefim namusumdur. Benim bak anamın üzerine yemin ediyorum. Bacımın üzerine yemin ediyorum.